Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bir haftalığına New York'tayım ve Türkiye'nin gündeminden kurtuldum diye seviniyordum. Fakat Türkiye'nin gündeminden kurtulmak mümkün değil. Dün de İstanbul'daki şu meşhur casuslukla ilgili iddiaları izledik ve sonunda Ekrem İmamoğlu'na kaçıncısı olduğunu bilmediğim bir tutukluluk kararı verildi. Yani Ekrem İmamoğlu şu anda kaç tane iddiadan, kaç tane davadan tutuklu vallahi billahi ben de bilmiyorum. Ancak bildiğim bir şey var. Burada New York'ta tanıdığım teknoloji konusunda, dijital teknolojiler konusunda çok uzman insanlar var. O insanlara dünkü savcılık görüşmeleri sırasında Ekrem İmamoğlu'na sorulan sorular, onun savunmalarını anlattım. İnanın bana hepsi bunların dijital sihirbaz insanlar. Buradaki casusluk olayının ne olduğunu anlamış değiller. Yani ben de kendi kendime soruyorum. Bu kadar dijital konularında uzman insanların anlamadığı bir casusluk olayını daha 2 yıl önce hukuk fakültesinden mezun olmuş savcılar nasıl çözüyorlar? Ben de bunu anlamadım. Ama bildiğim bir şey var. Bakın burada dün gördüğüm insanlardan biri de Anadolu'nun gerçekten böyle Anadolu aslanı diyebileceğimiz iş adamlarından biriydi. Ne dedi bana biliyor musunuz? Ertuğrul Bey dedi, 19 Mart'tan beri her şey Türkiye'de ve Anadolu'da da kötü gidiyor dedi. 19 Mart nedir? İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, seçilmiş başka belediye başkanlarının gözaltına alınmasıydı. Bir ülkede adalet böyle tersine gitmeye başladığı zaman emin olun o ülkede hiçbir şeyin iyi gitmesi ihtimali yoktur.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.